Yediğimiz yemeklerin sadece karın doyurmaktan ibaret olmadığını, aslında tarihimizin bir yansıması olduğunu hiç fark ettiniz mi? Şöyle bir düşünün, her bir lokma yaşadığımız dönemin ekonomik koşullarını, teknolojisini, hatta hayallerini bile içinde taşıyor. Hadi gelin bu ilginç konuya birlikte dalalım ve tabağımızdaki tarihin izini sürelim. Yani fıstık ezmesi dolgulu soğan veya jöleli, zencefilli gazozdan salata. Kulağa tam bir mutfak faciası gibi geliyor, değil mi? Ama inanın bunlar bir zamanlar gayet de gerçek tariflerdi. İnsanların fıstık ezmesiyle soğanı birleştirmesi ya da jöleyle gazozu karıştırıp salata yapmasının bir sebebi olmalı. İşte bu tuhaf tariflerin her biri aslında geçmişe açılan birer pencere. Aynen öyle. Bunlar kesinlikle mutfak hatası falan değil. Her biri başlı başına bir tarih dersi. Bu acayip yemeklerin her biri yapıldığı döneme dair bize bir şeyler fısıldıyor. Bazen yokluğun, bazen şatafatın, bazen de modern dünyanın getirdiği o pratikliğin bir sonucu. Şimdi gelin bu hikayeleri bir bir ortaya çıkaralım.
İlk durağımız Tıttığın ziyafetleri, yani zorlukların insanları nasıl inanılmaz yaratıcı çözümlere ittiğini göreceğiz. İnsanlar ceplerinde neredeyse hiçbir şey yokken hayal güçlerinin sınırlarını nasıl zorlamış, gelin birlikte bakalım.
Mesela Mulligan güveci. Bu büyük buhran döneminde evsiz ya da işsiz insanların bulabildikleri ne varsa, bir soğan, birkaç patates, ne denk gelirse hepsini dev bir kazanda birleştirerek yaptığı bir yemek. Ama bu sadece açlığı bastırmak için değildi. Aynı zamanda o zorlu günlerde bir araya gelmenin, dayanışmanın ve birlikte hayatta kalma mücadelesinin de bir sembolüydü.
İşte bu benim favorilerimden saf bir yaratıcılık örneği. Düşünün, taze meyve bulmak neredeyse imkansız, tam bir lüks. Ama birileri çıkıp diyor ki, biz yine de elmalı turta yiyeceğiz. Nasıl mı? 36 tane bildiğimiz tuzlu kraker, biraz limon suyu ve şekerle. Elmanın o tadını ve dokusunu taklit etmeyi başarmışlar. Yokluğun icatların anası olduğunun daha lezzetli bir kanıtı olabilir mi?
Tabii zor zamanlar diye tatlı krizleri sona ermiyordu. Peki ne yapılıyordu? Bulunması çok zor olan meyvelerin o ekşiliğini, o lezzetini vermek için sirkenin asitliğinden faydalanılıyordu. Evet, sirkeli turta. Hatta bu durum sadece halk için geçerli değildi. Beyaz Saray'da bile First Lady Eleanor Roosevelt, kuru erik, şeker ve yumurta akından oluşan son derece basit ve ekonomik bir tatlıyı servis ediyordu. Ama şunu da unutmayalım, kıtlık her zaman fakirlikten kaynaklanmaz. Bazen Vahşi Batı'da olduğu gibi imkansızlıklardan doğar. Kendinizi bir anlığına altına hücum döneminde bir madenci olarak hayal edin. Altını buldunuz, ilk işiniz ne olurdu? Tabii ki o bölgede bulunabilecek en pahalı şeyleri sipariş etmek. Yani domuz pastırması ve istiridye. Bu ikisini bir omlette birleştirip kendilerine bir ziyafet çekmişler. Bu da bambaşka bir yaratıcılık hikayesi.
Bu bölümü o dönemin acımasız gerçekliğini yüzümüze vuran bir detayla bitirelim. Mulligan güvecinin tariflerinden birinde şöyle bir not düşürmüş. Asıl gizli malzeme biraz Durham tütünü ve herkesin favori lezzet arttırıcısı olan tiftik. Evet, tütün ve tiftik. Bu cümle o dönemde hayatta kalmanın ne demek olduğunu sanırım her şeyden daha iyi özetliyor.
Şimdi yokluk ve kıtlıktan yelpazenin tam öbür ucuna, yani akıl almaz bir şatafata geçiyoruz. Gösteriş şölenlerine hoş geldiniz. Burada yemek, karın doyurmaktan çıkıp tam anlamıyla bir statü ve güç gösterisine, hatta bir silaha dönüşüyor.
Mesela devrim öncesi Fransa'daki bir aristokrat sofrasını düşünelim. Menüde ne var? Şişirilmiş hayvan mesanelerinin içinde pişirilmiş gaydalı tavuk, nehir kuşlarının mideleri, özel pırasa sosuyla veya dışı bezeyle kaplanmış bir bal kabağının içinde servis edilen bal kabağı çorbası. Anlayacağınız bu sofralar adeta bir tiyatro sahnesi gibiydi ve yemekler de bu oyunun başrol oyuncularıydı.
Peki bütün bu yemeklerin tadı güzel miydi? Hiç önemli değildi. Çünkü amaç lezzet falan değil. Amaç misafirleri şok etmekti. Onlara daha önce hiç görmedikleri, hayal bile edemeyecekleri bir şey sunmak ve bakın ben ne kadar zenginim ve güçlüyüm demekti. Yemek resmen bir rekabet aracına, bir gövde gösterisine dönüşmüştü.
Ama bu gösterişin vardığı en acımasız, en inanılmaz nokta belki de kukanaydı. Orta Çağ İtalya'sında bir gelenek, gözünüzde canlandırın, et, peynir ve ekmek kullanılarak devasa yapılar inşa ediliyor ve sonra bu yapılar zenginlerin izleyip eğlenmesi için aç bırakılmış yoksul halkın üzerine salınıyor, yağmalanmasına izin veriliyor.
Ve bu basit bir yağmadan çok daha fazlasıydı. Bu yapılara canlı hayvanlar çivileniyor, çeşmelerden su yerine şarap akıtılıyordu. Yani kelimenin tam anlamıyla bir açlık oyunları yaşanıyordu. Zenginler yukarıdan izleyip eğlenirken aşağıda insanlar yaralanıyor, hatta ölüyordu. Korkunç bir şiddet gösterisiydi.
Bu olayın ne kadar dehşet verici olduğunu belki de en iyi tanıklarından birinin sözü anlatıyor. Marquis de Sade gördükleri karşısında dehşete düşerek bunu dünyada hayal edilebilecek en barbar gösteri olarak tanımlamış. Evet, adını sadizm akımına vermiş olan adam bile bu manzarayı barbarca buluyorsa durumun vahametini artık siz düşünün.
Peki, kıtlıktan ve şatafattan sonra sırada ne var? Sırada yemeği bambaşka bir gücün, yani endüstrinin ve pratikliğin şekillendirdiği çok daha modern bir dönem var. Kolaylık çağı. İşlenmiş ve tuhaf gıdaların yükselişine tanık olacağız.
20. yüzyılın ortalarından klasik bir tarife göz atalım mı? Adım 1. Hazır kremayı çözdür. Adım 2. Bunu paket pudingle karıştır. Adım 3. Hazır gofretlerle kat kat diz. Adım 4. Soğut ve servis et. Fark ettiniz mi? Her şey paketli, her şey hazır, her şey inanılmaz pratik. Taze krema yok, gerçek meyve yok. Mutfakta yepyeni bir dönem başlamıştı.
İşte bu yeni tür garipliklerin arkasında ne kıtlık vardı ne de statü gösterisi. Bu sefer sahneye yepyeni oyuncular çıkmıştı. Gıda kimyası, fabrikalardaki seri üretim bantları ve tabii ki bütün bunları bize satmaya çalışan pazarlama ve reklamcılık. Bu değişim gerçekten çok çarpıcıydı. Eskiden mutfakta taze çırpılmış krema vardı, onun yerine artık dondurucudan çıkan o hazır ürünler aldı. Eskiden sahanda yumurta yapılırdı, şimdi ise konserve çorbayla karıştırılan yumurtalar modern diye sunuluyordu. Pratiklik ve modernlik adı altında bütün bu ürünler mutfaklarımızı resmen istila etti.
Ve bu yeni killerlerin sunduğu olasılıklar gerçekten sonsuz gibiydi. Patates kroketini ve küp jambonu fondüye batırmak mı dersiniz? Mayonez ve krem peynirden çam kozalağı şeklinde mezeler yapmak mı? Ya da en başta bahsettiğimiz kerevizli, cevizli, jöleli gazoz salatası mı? Evet, kolaylık çağının kendine has, oldukça tuhaf bir estetiği ve lezzet anlayışı vardı.
Peki, tarihteki bütün bu yolculuktan sonra gelelim bugüne. Bütün bu hikayeler tabağımıza bugün koyduklarımız hakkında bize ne söylüyor? Tabağımızdan tarih kitaplarına nasıl bir not düşüyoruz?
Gördüğünüz gibi yemeğin hikayesini aslında üç ana başlıkta özetleyebiliriz. Her şey bir hayatta kalma mücadelesiyle başladı. Sonra yemek bir statü ve güç gösterisine evrildi. Ve en sonunda da endüstrinin ve pratikliğin bir ürünü haline geldi.
Ve işte bütün bu anlattıklarımızın bizi getirdiği o en kritik nokta da tam olarak bu. Tabağımızdaki yemek asla ve asla sadece yemek değildir. O basit bir besin maddesinden çok ama çok daha fazlasıdır.
Aslında o, ekonomimizin, teknolojimizin ve en önemlisi de değerlerimizin anlık bir fotoğrafı gibidir. Hangi ürünlerin ucuz, hangilerinin pahalı olduğunu, hangi teknolojileri kullandığımızı, neye önem verip neyi göz ardı ettiğimizi. Hepsini tabağımızda görebilirsiniz.
O zaman son olarak size bir soru. 100 yıl sonraki tarihçiler bizim bugünkü yemeklerimize baktığında ne görecekler acaba? Sürekli yediğimiz o avokado tostlar küresel ticareti mi anlatacak? Her yere yayılan o yemek kitleri zamanla olan garip ilişkimizi mi? Peki ya protein tozları, sağlık ve performans takıntımızı mı? Unutmayın, sizin tabağınızdaki tarih tam da şu anda yazılıyor.